Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows ama Windows yedilerde mağazadan e, ücretli oyunu, ücretli olan oyunları ücretsiz ücretsiz almayı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce mağazaya giriyoruz. <clears throat> E, girsin bir. O zamandan beri mağazaya bile girmedim. Ben buna Minecraft Minecraft bedava almıştım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mesela Minecraft. Bak. Şuradan buradan girdikten sonra farming filan buradan istediğin gibi şey yapabiliyorsunuz. Bak ben almıştım buradan. Güncelle yazıyor bende. Satın almadan yapmıştım ben. İn, indirime gelmiş. Nerede o şimdi? Şuraya Minecraft. Minecraft. Bak bakın arkadaşlar az göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu siz de görün. Beğenirsiniz belki. Açılsın şu. Ben bunu bayağıdan beri oynamadım herhalde. İyi bir iki ay oldu. Dersler var ya. O yüzden. Daha benim bu ikinci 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 videom. İkinci videomu koyuyorum. Günde iki video gelecek her gün. Artık böyle olacak arkadaşlar. Çekeyim yakın. Şey de kuzenim mesaj attı. Umut. Ne diyor yine bu ya? Arkadaşlar böyle açılıyor işte bu. Burada güncelle var. Yani burada bazı bir tane Farming Simulator var. Farming Farming Simulator. Bu var. Ne olmuş buna böyle ya? Bak bu şey. Bunda şey var. Deneme üyeliği var. Ben bunu aldım da. Bundan göstermiyor nedense. Şeye girelim. Bu da hep mesaj atıyor. Şeye girelim. Bu Farming Simulator on altı. Ben de göstermiyorum ama sizde deneme şeyi var orada. Deneme şeyi var. Güncelle diyor. Ama ben güncellemeyeceğim. Ee, <coughs> Buradan Farming Simulator bu var. Bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Bu da ücretsiz diye biliyorum ben. Neden çıkmıyor ki? Sizde çıkar arkadaşlar. Bunu güncelleyeceğim herhalde. Evet. Bunun Windows sekiz daha üstü gerekliymiş. Ee, daha Windows sekizde çalışır mı bilmiyorum ama hiç denemedim. Evet. Arkadaşlar şimdi bu e, böyle yaptıktan sonra bazı oyunlar da vardır. Mesela bakalım. Dur. Bakalım arkadaşlar. Dur ya, nereye gittin ya? Ya. İşte bu Xbox'la arkadaşlarınla oynayabiliyorsun. Bak ben bunu güncellediğim zaman şey oluyor. Bu gitmiyor. Bir de Angry Birds vardı herhalde. Dur. Angry Birds. Bu vardı herhalde bir tane de. Buydu herhalde ya. Ben bunu Windows sekizde almıştım. Allah Allah. Tam arkadaşlar böyle böyle açıyorsunuz. Böyle bazı oyunlar böyle bazı oyunlar deneme üyelikli oluyor. G T A San Andreas falan var. Arkadaşlar bugün bu bugünlük bu kadar. Arkadaşlar video kanalıma kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, önceki diğer videolarda görüşürüz.